Bismillahirrahmanirrahim. Modern sınavlara yönelik modern bir metin ile karşınızdayız. Teafa iyileşti. Et-Tes'iniyyu doksanlı, Et-Türkiyyu Türk, Kasım Akgöz iyileşti. doksanlı Türk Kasım Akgöz iyileşti. Ve enecluhu ve oğlu Et-Tes'iniyyu altmışlı Yusuf. İkisi iyileşti. Min maradi korona, korona hastalığından. Ve gadera ayrıldılar el müsteşfa hastaneden fi vilayeti Samsun, Samsun şimali ilal bilad ülkenin kuzeyinde yer alan Samsun ilinde bulunan bir hastaneden ayrıldılar. Bu paragrafta biraz nahivsel olarak bir iki şeye temas etmek istiyorum. Sizi nahivsel, nahive boğmadan. Taafa yetaafa, tefaale yetefaalu babına giriyor arkadaşlar. Buradaki taafa min harfi cerriyle kullanılır. Taafa min maradi korona gördüğümüz gibi. Taafa fiildir burada arkadaşlar. Et-tes'iniyyu onun failidir. Biz Türkçe'de özne diyoruz buna. Et-Türkiyyu onun sıfatıdır. Kasım Akgöz ise onun bedeli, biz diyoruz, bedel diyoruz arkadaşlar buna. İkinci parçamıza geçiyoruz. İkinci paragrafımıza bakalım. وَقَالَ Yusuf, Yusuf dedi, altmış beş yaşındaki Yusuf lissahifiyine gazetecilere El-Hamise Perşembe günü dedi ki innehu o ve validehu doksan altı amen, o ve doksan altı yaşındaki babası usibe yakalandılar. Bir korona, korona hastalığına yakalandılar. Min karibin lehuma, ikisine yakın duran birisinden. Hilale müşareketihi katıldıkları esnada fi merasimi cenazeti ummihi Refika Akgöz, annesi Refika Akgöz cenaze merasimine cenaze merasimine katılmaları esnasında ikisine yakın duran birisinden bu hastaneye, bu hastalığa yakalandılar. Korona hastalığına yakalandılar. Burası önemli. Onlara yakın duran birisi onların yakını demek değildir. Burada arkadaşlar bir şeye temas etmek istiyorum. Usibe fiili arkadaşlar. Diğer sınavlarda bu kökten bir fiil kullanılmış. Musabın şeklinde. Usibe arkadaşlar burada asabe genellikle bu fiil. E, Türkçedeki gibi fiiller ya etkendir ya bir de ya da edilgendir. Buradaki genellikle bu kök, bu fiil edilgen olarak kullanılır. Usibe buradaki edilgen bir fiildir. Oradaki elif ise edilgen fiil olduğu için biz edilgen fiillere özne gelmiyor. Edilgen fiillere naibul fail, öznenin yerine geçen adı altında biz diyoruz. Buradaki elif naibul fail yani öznenin yerine geçendir. Bu asabe yusibu usibe bu fiil, bu kök arkadaşlar genellikle B harfi ceriyle kullanılır. Usibe bi. Paragrafın son şeyi ise fi ihde ve işrin Mars, Mart ayının yirmi birinci gününde, Ezerel Madi, geçen Mart ayında. Daha çok video için kanalımıza abone olmayı unutmayalım.